Bunun dışında travmalar neler var? Kayıp travmaları var. Kayıp travmalarında anne babanın erken ölümleri ya da evlat kayıpları, işte en acı dediğimiz hayatta en zorlandığımız kayıplar. Çocuklar çok küçük yaştayken anne baba kayıpları çok önemli tabii. Özellikle de anne kaybı çok vurgulu. Bu tarz kayıplar ya da çocuklar çok küçükken boşanmalar, bu da bir kayıp olarak algılanıyor çocuk için. Ve bu kayıp duygusuyla ve travmasıyla çocukta işte o bölünme dediğimiz şeyi küçük çocuklar boşanma yaşamışsa görebiliyoruz. Orada da bölünme görülebiliyor. Kendisini korumakla görevli olan iki kişiden birinin olmaması ve bu iki kişinin de birbiriyle çatışma içinde olmaları çocuğun içinde bölünme meydana getiriyor. Eğer kişiler çatışma içindeyse anne baba ve bu çatışmalarını da çocuğa yansıtıyorlarsa veya işte ebeveynlerden biri yanındaki çocuğa diğer ebeveyni kötülüyorsa, işte senin baban şöyle, senin annen şöyle gibi kötülüyor ve kendini haklı çıkarma derdine düşüyorsa o zaman da çocukta bölünmeler meydana geliyor.
Eyvah eyvah.
Evet ve bu çok yapılıyor. Enteresan bir şekilde bizlerde şöyle bir şey var. Haklı olma derdi inanılmaz bir yer kaplıyor. Bu haklı olmayı bir devre dışı bırakmak için neler mümkün bilemiyorum. Orada çocuğun annesinden ya da çocuğun babasından bahsettiğimizi unutuyoruz. Unutuyoruz ve çocuğu o karmaşanın içine atmış oluyoruz. Çocuk taraf tutmak zorunda kalıyor. Taraf tuttuğu gibi, bunu daha önce de söylemişimdir. Güçlü olan ebeveynini tabii ki takip ediyor, taklit ediyor. Ama zayıf olan ebeveyni gibi hayat sürüyor içsel dünyasında ve dünya düzleminde. Tabii çok büyük bir sıkıntı ve yükleri alıyor. Anne babanın yüklerini alıyor. Bir de önce canhıraş bir şekilde ikisi arasındaki bağlantıyı ve çatışmayı sonlandırmaya, bağlantıyı kurmaya çalışıyor. İnanılmaz yükler. Bu da çocukta karmaşa ve bilinç krizleri ortaya çıkarabiliyor, karışıklık ortaya çıkarabiliyor. Bu konuya da dikkat etmek gerekiyor. Tabii anne ölümü, işte baba ölümü de çocukta kayıp travmasını kaydediyor. Bilinçaltı kaydediyor, travmatize parça kaydediyor. Bundan sonra sürekli sevdiği kişileri kaybetme, sevdiği kişilerin ölmesi gibi kaygı düzeyleri çok yüksek bir hayat yaşayabiliyorlar. Eğer buraları çözememişlerse, buraları dönüştürememişlerse o zaman da tabii ki kaygı ve kontrolcülük ortaya çıkıyor. Özellikle partner ilişkilerinde Sürekli bir evham, endişe, kaygı, bir takip etme isteği, nerede olduğunu bilme isteği, kontrol etme isteği gibi ikili ilişkileri çok sıkıntıya sokan duygular ortaya çıkıyor. Eğer ilişkilerimizde böyle problemler varsa bilelim ki o kayıp travması dönüşmediği için kişi hala kayıpları olacağı duygusunu yaşıyor. Burası da önemli. Kürtaj ya da çocuk ölümlerinde de annede boşluk duygusu, anlamsızlık duygusu oluşabiliyor. Çünkü bununla ilgili bir vedalaşma yapmamışsa ve burayı kapatıp unutmuşsa, unutma da bizim savunma sistemlerimizden, o zaman hem ikili ilişkide evlilik ilişkisi tehlikeye giriyor kürtaj sonrası, hem de kadının gizli bir depresyona girmesi söz konusu olabiliyor. O örtülü bir depresyon yaşadığı için de fark etmiyor depresyonda olduğunu. Ama hayat anlamsız ve boş gelebiliyor. Tabii ben notlar aldım, ara ara onlara bakıyorum.
Ay canlar. Bunu tekrar izleyin canlarım. İkinci bir kez yayını izlemeniz lazım. Evet.
Şimdi bizden ders alan arkadaşlar şöyle söylüyorlar. Biz yayını önce izliyoruz diyorlar. Sonra ikinci kez izleyip defter kalem elimizde notlar alıyoruz. İşte bizim ailemizde neler var, bende neler var, ben nerede nasıl bakıyorum, buraya nasıl çalışabilirim, burayı nasıl değiştirebilirim, dönüştürebilirim. Notlarını alıp çalışıyorlar. Diğer arkadaşlara da öneririm gerçekten. Eğer travmalarla yüzleşmek ve orayı dönüştürmek istiyorlarsa. Tabii burada travmatize parçanın da şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Biz günlük hayatımızı yaşarken nasıl fark ederiz sorusu geldi de birden aklıma. Travmatize parça şöyle çalışır. Yaşadığı travmanın olduğu anda takılı kalır. O anla bağlantısı vardır. O olayla bağlantısı vardır ve o yaşta takılı kalır. Yani kayıp travması yaşamış birini 50 yaşında travmayı çalışmaktan bahsetmiyorum. O zaman 2 yaşında kayıp travması yaşamışsa o zaman 2 yaşındaki o travmasıyla çalışmak gerekecek. Çünkü ilgili parça o yaşta takılı kaldı. Artık gelişemez, değişemez, öğrenemez. O orada saklı. Bu bize neyi gösterir? Günlük hayatta travmayı tetikleyen bir ses, bir görüntü, bir koku, bir işaret alırsak o zaman Ne yaparız? Tetikleniriz. Tetiklendiğimizde o travmanın yaşındaki yaşımızın bilinç seviyesinden tepkiler veririz. Hani öfke krizleri yaşıyoruz ya da çok farklı tepkiler veriyoruz. Verdiğimiz tepkinin bilinç seviyesine ve içeriğindeki anlama bakmak gerekiyor. Orada görünmek mi istiyor? Onaylanmak mı istiyor o tepkiyi verdiği sırada? O kayıp acısıyla yüzleşmemiş. Tabii ki hangimiz yüzleşerek geçiyoruz ki? Yüzleşmemiş olduğu o kayıp travmasıyla belki yüzleşmesi gerekiyor. Bunun en büyük örneğini ben bir aile diziminde görmüştüm. Biz çok sık aile dizimi yapardık. Canım Sema diye bir arkadaşımız vardı, rahmetli oldu. Onun şeyi vardı işte, çocuklarla ilgili çok gönüllü çalışmaları vardı. Bu sevgi evlerinden çocuklarla dizimler yapardık biz. O dizimlerde işte o terapi şeklinde yaptığımız, grup çalışması şeklinde yaptığımız dizimlerde birkaç tane çocuk vardı. Hiçbir duyguya giremiyor, ağlayamıyor, üzüntüsünü belirtemiyor. Sadece şimdiki yaş düzleminden işte 18-19 yaşındaki gibi cevaplar veriyor. Biliyoruz ki orada sıkıntılar var, travmatik anılar var. Sonra o şeyi belirttim ya, kişi donar dedim ya, donmanın belirtisi bu arkadaşlar. Biz duygularımızı anlatırken hissedemeyiz, ağlayamayız, o enerjiyi boşaltamayız. Boşaltamıyorsak bilelim ki orası donmuştur, erimesi gerekiyordur. Erimeden oradaki duyguları biz özgürce açığa çıkartamayız. Oradaki çocuk 2, 3 veya daha fazla hatırlamıyorum. Çalışmadan sonra ve bireysel çalışmalardan sonra bir gün bir dizim çalışmasında hiç unutamam, o kadar böyle bardaktan boşanırcasına bir duygu boşanması oldu ki yere yattı, tepinerek ağlamaya başladı. Ve oradaki bulunan bütün herkes ağladı. Herkes. O kadar duygusallığı yüksek bir olaydı. O çocuk o dondurduğu travmalarını sonunda eritip açabildi ve açtığın zaman da çok güçlü duygular boşalıyor ve boşalmıştı. O çocuk daha sonra iyileşme sürecini daha hızlı gerçekleştirebildi. Şükürler olsun ki şimdilerde tabii ben aile dizimini hala Seviyorum, sevdiğim bir yöntem ama şükürler olsun ki artık yeni nesil enerji çalışmaları var. Yeni nesil enerji çalışmaları kişiyi travmatize etmiyor. Ya da biz kendimize çalışırken, danışana çalışırken ağladığı, duygulandığı anlar oluyor. Çok ağır travmalar yaşıyor olsa bile geçişi yumuşak oluyor. Artık korkmamıza ya da tekrar tekrar travmatize olur muyuz duygularını yaşamamıza gerek olmayan bir dönemdeyiz. Sen de biliyorsun, bizler öyle dönemlerden geldik ki ne kadar ağır, ne kadar yavaş, ne kadar sancılı değişimlerin olduğu süreçlerden geldik. Şimdi ne var ki? Değişim ve dönüşümler anda oluyor, hemen oluyor, şifalanma çabuk oluyor ve geçerken de dediğim gibi kişileri çok rahatsız etmeden o içeride yumuşak yumuşak geçişler yapıyor. O yüzden onu da belirteyim. Örneğin biraz hani korkutucu gibi oldu da o yüzden bunu tekrar belirtmek istedim. Yumuşak geçişler yapabiliyoruz. Geçen gün bir danışanımla çalışıyordum. Çalışırken onu da gülelim diye araya katayım tabii, hep ağır şeyler olmasın. Onunla çalışırken gerçekten çok ağır şeyleri vardı, travmaları vardı. İşte şiddet var, taciz var vesaire vesaire ağır şeyler var. Onu konuşuyorduk. O sırada bir madde çıktı işte. Benim sevmem yanlıştır, sevilmem yanlıştır. Ben yalnızlıkla cezalandırılırım inancı çıktı. Şimdi bu inanç çıkınca biz bir sürü şiddet vesaire konuşuyoruz falan. Sonra dedim ki işte kişiye, aman dedim diğerlerini boş ver boş ver, hepsi düzelir, hepsi çözülür de dedim. Çözülür dediğim şeyleri bir görseniz ağır şeyler. Asıl dedim şu nasıl çözülecek? Bu güçlü kadınların bu problemi nasıl çözülecek? Yalnızlık, kendini işte sevmem, sevilmem yanlıştır inancı, her şeyi tek başıma yapmalıyım inancı asıl nasıl çözülecek? Sen ona bak falan dedim. Böyle hüzünlenmişti beni dinlerken, birden gülmeye başladı. İlahi hocam ya ne yapıyorsunuz falan dedi. Sonra duyguyu biz o tarafa çektik tabii. O ağır duyguları yaşıyor ve konuşuyor olsak bile oradaki geçişler işte yumuşak oluyor. Neticede biraz önce travmasını anlatırken biraz sonra gülmeye başladı. Doğru söylüyorsunuz, asıl burayı çözmek lazım falan demeye başladı. Biz güldük kendi aramızda. Yani önemli olan travmanın şiddeti, büyüklüğü tamam yaşanmıştır, büyüktür ama çözülebilir. Çözülebileceğini bilmek lazım. Bunun için de çok fazla neye ihtiyaç var? Farkındalığa ihtiyaç var. Ne yapacağız? Kendimizin farkında olacağız.